Sizlerle neydi ya? Brawl Stars oynayacağız. Bana ne çıktı? Tabii ki Gale çıktı.
What is this button? Slow and steady wins the race.
Sizlerle bugün görev yapacağım. Aslında az önce görevim bitti. Hadi boom. Nasıl? Büyük kutudan çıktı arkadaşlar. Üf. 44 altın verdi ve büyük kutudan Gale.
I'm a coming.
Uf. Yanımda Buğra var. Bakın bile bile yanıma geliyor bu beni.
Konuşabilir miyim?
Konuş.
Arkadaşlar ben bile inanmamıştım ilk başta. Şaka yapıyor sanmıştım. Gerçekten de çıkmış büyük kutudan. Bana Brawl Pass'te gösterdi yani. Adam yani bir profesör yani. Aslında Bartu herkesten daha iyi profesör de.
Sweet and dandy like cotton candy.
Alihan da bu iki Alihan da Profesör Bartu'nun profesör yardımcısı.
Baba. Evet.
Wowza!
Oy, çok iyi ya.
Uf, çok iyi çıkmış yani. Ben bile ilk başta inanmamıştım.
Bakın size göstereceğim. Uf, bunun da 8 yükü var. Beni şimdi köşeye sıkıştırabilir.
Sweet and dandy like cotton candy.
Ama 0 kupa ya benim Gale. O yüzden.
What is this button?
Aa, ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Oh be, öldürdüm.
Sıfır kupa olduğu için Gale'ın öldürebilir. Öldüremiyor.
Bir dakika. Tamam. O şöyle. Oğlum gidip gazı ölüyor galiba. Yok. Oo, tek attım.
Blame me. I just work for Mr. P. Mr. P is gonna be so happy.
Kupa kasacağım. Aa.
Ya çok iyi ya.
Bir dakika, ben yine oynayacağım.
No rest for the wicked.
Abi bayağı iyi değil mi ya? Hayır git. Gitti mi?
Herhalde bot ya. Vurmuyor.
Bazen vuruyor. Baksana kaçıyor. Küçücük minnacık. Bak bir vurduk mu ölecekti. Aa, nereye gitti lan o? Kayboldu sandım. Çalıdaymış.
Uf, çok iyi değil mi ya? Bayağı iyi. Ama bu beni yedi abi. Aa, ateşleri kötü. Ateş edemiyor. Baba. Ah be. Nerede? Nerede? Neredesin? Oo, adam 12 yük yapmış, tek atabilir. Şu anda. Baba. Aa, yaklaşık. Oo. Bir vurdum öleceğim.
Ama kanka kazanamayacak.
Oo. Evet arkadaşlar, şimdi kupa kasmayı bırakacağım. Aa, zaten tekrar oynayacağım.
Slow and steady wins the race.
Bakın arkadaşlar, şu büyük kutudan çıktı bana. Bir dakika göstereceğim. Bakın. Buradakinden çıktı. Bu. Tam da bundan çıktı ya. Şuradaki. Demek ki o yüzden bana mega kutudan karakter vermedi. Bir dakika kupama bakacağım. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Allah, şarjım bitiyor.
Arkadaşlar, Alihan kupa kaybederse bence 0 kupa kaybeder. Çünkü Gale daha kupası çok az.
Evet, şu Barley'i öldür.
Barley noob. Bildiğin noob.
Barley'i öldürüyorum, öldürdüm.
Öldü mü?
Öldürdüm arkadaşlar. Şu yükleri de alayım. Ne çabuk ölüyorlar. Aa, internetim dondu ya. Ne çabuk ölüyorlar. Benim taktiğimle ölüyorlar arkadaşlar. Size taktiği gösterdim mi bir tane videomda, hatırlamıyorum. Bak, ikisi birden öldü.
Yok, göstermemişti.
Sanki gösterdim. Bu kutuları alabilirsin Gale 0 kupa. Yani gelmezler. Bazen gelir. Ama artık 0 kupa değil Gale. 20 kupaydı.
Ama 0 sayılır yani.
Daha rütbe filan.
8 yükümüz olacak.
Allah Allah Allah.
Ay itmeyecek yani.
Aa, ölür. Ah be, kaçtı. Son anda kaçtı. Ha, vur vur. Oh yeah, öldürdüm. İşte bu. Şunu da alayım.
Adam olacaksın. Gel de bana saldır. Yani Alana.
Evet.
Ay.
İsabetlemeyi bırakacağım. Nerede bu adam? Şu şey içeceği de alayım.
Alihan seni öldürür. Neredesin?
İçeceği.
Neredesin? Alihan seni öldürür. Geliyor.
Orada.
Hayır, burada değil.
Abi.
Ah.
Gittim işte bu. Öldürdüm. Öldürdüm. Ve birinci. Bayağı iyi değil mi ya? Şuna bir bakın ya.
Slow and steady wins the race.
Bunu kim sevmez? Bir tane efsanevi mi oldu? Çünkü bu bakın burada efsane. Aa, artık değişmiş. Burada efsanevi sonra gizemli en son destansı oluyor diyor.
Evet.
Bu sezon Gale destansı enderlik seviyesinde açılıyor.
Off I go.
Aa, o zaman benim destansım var. Allah. Evet arkadaşlar şimdi. Oy. O kupama baksana. Bayağı iyi değil mi? Neyse. Boom. Evet arkadaşlar maça giriyoruz. Bayağı iyi ya. Bu arada abone oluyorsunuz. Teşekkür ederim. Bayağı bir 70 aboneye gelince
Steady wins the race.
başka video atacağım. O da değişik bir video olacak. Ben asla satmayacağım. 60 aboneye gelince.
That's smart.
Sürekli
Ne? Brawl Stars atmayı mı bırakacaksın?
60 aboneye gelince sadece bir tane Brawl Stars videosu çekmeyeceğim. Sonra ileride çekeceğim. Oba. İşte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar. Şimdi hadi. Hadi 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 hadi.
Hey! Mr. P is gonna be so happy.
Arkadaşlar şöyle. Oba. Hadi bakayım bunu da öldüreceğiz. Orada bakın görüyorum. Biliyordum bu olduğunu. Oğlum nereye? İşte bu, işte bu. İşte bu. Böyle.
I'm a coming, I'm a coming.
Bayağı iyi ama. Kaç karakterim olmuş? 26. Evet arkadaşlar, şimdi 9 dakika olmuş. Ben bir şey yapıp geliyorum. Yani bir dakika. Şöyle ayarlara bir gireceğim. Neyse boş verin ya. Kulübe bakalım ne yazmış. Uf. Evet arkadaşlar, neyse. Şimdi bu ne? Savaş kutusu. Böp.
Ama arkadaşlar oran çok düşük bence yani.
Bakayım. Biraz çok işte ya. Ama destansı çıktı, şuna bakın ya. Arkadaşlar buna neden destansı diyorum biliyor musunuz? Çünkü burada destansı yazıyor. Bakın şu anda destan en son bu sezon gelin destansı enderlik seviyesinde açılıyor demiş. Yani ben de destansı diyorum ama kromatik de diyor.
I'm a coming, I'm a coming.
Nasıl çıktıysa artık bilmiyorum. Ama bayağı iyi değil mi ya? Baksana şuna. Üf. Burada ben bunu kabul edeceğim biraz. Video bitince kabul ederim. Şu kim?
O
Ha evet. Bu benim komşumun çocuğu.
Leon çıktı ona.
Evet ya, Leon çıkarmış. 20, bakın daha kaç kupa. Aslında 600 kupada çıkmıştı Leon. Bu da Buğra'nın diğer hesabı. Başka bir cihazda. Neyse. Arkadaşlar birazdan bitireceğim videoyu. Snowton Oteli çok değişik bir otel. Merak ediyorum içini. Ne biçim adı o ya? Hayır hayır hayır. Ben öldüm. Ben öldüm. Ne git git git. Seninle mi uğraşacağım? Git git git. Ölecek. Öl öl öl. Oy. Canım da az kalmış.
Mr. P is gonna be so happy.
Şimdi oo, bir tane bul gördüm sanki o yemek yenilecek yemek karşı mor bir ne? Şundan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 46 ay 4600 orada birisi olabilirdi, yok.
Sweet and dandy like cotton candy.
Tamam, sıkıntı yok abim. Sıkıntı yok. Oo, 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 agam agam bu ne?
Sıkıntı var, sıkıntı var, sıkıntı var.
Bu neydi şimdi?
Yok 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 yok.
Oo.
Sıkıntı yok, lafımı geri alıyorum.
Sıkıntı var.
Yok.
Öldüm öldüm.
Aa.
Ya internet donunca böyle şey oluyor. Nasıl desem ya? Şimdi anlatalım. Neyse boş vereyim. Bum. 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 Dın. Dın. Dınının. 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 Bir tane kromatiğim var sonunda. En az kupa dersek gel. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Neyse videoyu bitiriyorum. Bay bay.